Dükkana gidiyorsun, bütün hayvanları topluyorsun. Sülük, mülük, akrep, makrep, sincapıydı, hayvanıydı, köpeğiydi, ne varsa hepsini toplayıp getiriyorsun depoya. Bu depo artık müsabakaların deposu olacak, anladınız mı? En büyük dövüşleri burada yapacağız. Fight Club'a çevireceğim burayı yani. Jülide, sana bir müjdem var yavrum. Bundan sonra müsabakaları sen soracaksın. Isınma babında yani.
Ay aslansın lan eniştem. Yemin ediyorum ben bu işler için doğmuşum be.
Hemen ne oldu? Motive etti bizi. Bak sizde mal bir durum görüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Senin yüzüne ne oldu lan, parıl parıl parlıyor?
Ne olmuş abi yüzüme?
Ne bileyim, bana mı öyle geldi? Işıktandır herhalde. Dur bakayım şöyle. Depoda da çok ışık yok ama.
Patron abi ben ne yapacağım, ben ne yapacağım?
Sen bahisleri organize edeceksin, anladın mı? Paranın akışı, girişi, çıkışı falan filan.
Tamam ben de abi.
Kubat, İstanbul'a haber salıyorsun. Türkiye'nin en büyük dövüş kulübü olacak burası kardeşim, tamam mı? Bütün çevreni aç buraya.
Ha, hay hay abi ben İstanbul'a yayıyorum o zaman.
Aynen. Jülide, öp elimi. Aferin. Üç, iki, bir, kayıt. Başla bakayım.
Ay, ve işte karşınızda İstanbul'un en büyük dövüşçüleri burada. Ve...
Ve yok, ve yok.
Ve yok ve.
Ve yok. Spikerler ve demez.
Tamam.
Evet diye başlamayacaksın hiçbir zaman. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Çak. Üzerimden büyük büyük attım ya.
O börtü böcek neyse de şu kurt sürüsü olmasaydı çok iyi olacaktı. Ama sen iyi akıl ettin. O kurtların liderine şöyle bir diklenince hepsi de kaçmak zorunda kaldı. Yoksa bizi çiğ çiğ yiyeceklerdi Asalet. <laughs> Dedi Asalet. Asalet ne oldu?
Ben devam etmeyeceğim.
Biraz daha gayret et, az bir şey kaldı.
Yok. Ne azı be! Yeter artık. Evime gitmek istiyorum. Hatta aslanı bile özledim.
Sana bir şey itiraf edeyim mi Asalet? Ben de aslında evimi özledim ha. Ya gene bir şey itiraf edeceğim. Biz aslında genç falan değiliz. Gençlik çok geride kaldı Asalet. Ya.
Sayın spor severler, sağımda tavşanların en haşmetlisi, en kıymetlisi Dişlek Fiko. Alkış. Ve solumda geçen senenin şampiyonu Matkot Nuri. Alkış. Bahisler açıldı. Gel lan buraya, topla beni. Topla beni, önce beni topla.
Abi bahisler coştu abi ya. Coşsun yavrum, daha çok coşsun. Ulan bana bak çapkın, ne içersin oğlum?
Hadi oğlum.
Kimse bir yere kımıldamasın. Bu bir baskındır. Al bunları al. Al. Al.
Ee, hayvanları dövüştürüyorlar, kavga ettiriyorlar. Ben kavgayı ayırıyorum. Hayvan kavga eder mi? Ben ayırmaya çalışıyorum ama dinleyen kim? Hayvanlar kavga ettirilmez. Çok ayıp. Hayvan hakları değil. Panter hemen görse ne yaparız ya?
Horoz kadar aklı olan adamın aklını oyarsan kodesi boylarsın aslan.
Bak ya, paraları sayarken kişniyordu. O zaman iyiydi ama.
Lan bak ben şimdi sana buradan bir koyarım öldürürüm ha!
Abi elini kreme bulama, kurban olayım sana.
Oğlum ne kremi ya?
Arkadaşım ampul gibisin ha.
Ee, memur bey! Memur bey!
Buyurun hanımefendi.
Ah, memur bey, ben masumum gerçekten. Bunların hiçbirini tanımıyorum. Benim olayla hiçbir ilgim yok. Gerçek söylüyorum bak. Şey, e, beni yollayabilir misiniz? Ya az salsanız beni. Benim iş görüşmem var da çok önemli lütfen.
Yazıklar olsun sana be. Sattı bizi görüyor musun? Bak nasıl eniştesini bir dakikada bitiriyor.
Sizi çıkaramam hanımefendi. Savcılığa sevk edileceksiniz.
Ne? Vallahi ben orada lokma dağıtıyorlardı. Karnım açtı, kan şekerim düştü. Ondan gittim. Tanımıyorum ben bunları ya. Bunlarla ilgim yok benim. Kim olduklarını bile bilmiyorum. Lütfen beyefendi çok acil. Benim iş görüşmem var. Gitmem lazım.
İnsan değilsin be, insan değilsin be.
Ya Aslan abi biz bu horozu kesip yiyelim.
Ne istiyorsun lan şu kadarcık hayvandan? Sus oğlum, sus.
Öyle deme abi. Başımıza ne geldiyse bunun yüzünden geldi. Keselim yiyelim.
Lan sen kendine baksana lan. Burada ne geldiyse senin enayiliğin yüzünden geldi. Şuradan tokatı koyacağım bak ha. Kendine gel.
Aha, kayınvalide geldi ya.
Aa, anne?
Ha? Ulan kıskançlığımdan Kodes'e kadar geldim Endobur be.
Damat.
Ha, buyurun, buyurun, buyurun. Böyle buyurun.
Biz buraya bir araştırma yapmaya geldik değil mi Gencoş?
Evet, araştırma yapıyoruz.
Bırak bu işleri ya. <laughs> Suçunuz neydi suçunuz, sen onu söyle. Yanındaki floresan da okeyliyor her şeyi. <laughs> Memur Bey suçları neydi bunların?
Yaşlarına bakmadan bisiklet hırsızlığı yapmışlar.
Hava! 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 Üç kere.
Ay küçük dilini yutacaksın ayol.
Kadın, kadın. Hadi böyle giyindin. Bisikleti niye çaldın ya?
Bana bak. Bana soruyorsun da senin ne işin var burada?
Ee, lafa bak ya. <laughs> En azından bisiklet çalmadık biz değil mi?
Yani.
Hak verin lan.
He, doğru, doğru.
Doğru. Bana bak, kodes falan dinlemem seni.
Ne yaparsın ha? Ne yaparsın? Tamam bunu yaptın. Ne yapacaksın? Tütsü mü sokacağım burnuma ha?
Ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyorsa yüzme öğret. Kaçar on.
Lan sen kime çaçaron diyorsun lan?
Çaçaron değil, çaçaron efendim.
La oğlum sahne, sen ne karışıyorsun lan? Troll oğlu troll, çaçaran maçanı sahne.
Bana, bana troll ha.
Yeter ya. Sizin yüzünüzden gitti gül gibi işim.
Ağlama be, ağlama.
Bitirdi kendini. Git anana söyle. Bize ne söylüyorsun be?
Sana söyleyeceğim tabii. Manyak herif. Beni kandırdın, oralara götürdün. Neler geldi başıma senin yüzünden.
Sus yavrum, sus sen, sus. Gel çocuğum sen. Genco tut şu çocuğu, tut, tut. Sen ne yaptın lan?
Ben ne yaptım ya?
Ne yaptın lan sen benim kızıma?
Lan bağırma, orta kulağımda iltihap var benim.
Anne!
Bağırma. Sallan hayvanı.
Ay ama lütfen, lütfen, lütfen ayol. Aa, ya burada eğlenmek varken, konuşmak, gırgır şamata varken, ne gerek var birbirimizi mıncırmak varken böyle kavga, gürültü, dövüş hiç olacak şey mi? Aa, çok ayıp. Polis, polis, polis. Kınıyorum sizi. Aa, <laughs> ay Allah.
Kubat bu ne lan? Bu ne lan? Galatasaray'da Baroş ve Vieira tribünde oturarak yılda dört milyon euro alacaklarmış. Tribünde oturarak yılda dört milyon euro alacaklar. Biz de gün boyu dükkanda oturuyoruz ama bir kuruş veren yok. Oğlum acaba oturuşumuzda mı bir tuhaflık var lan? Yani zengin oturuşu mu yapamıyoruz? Şöyle mi dursak, ne yapsak acaba? Vay be. Parayı Lidyalılar buldu, biz bulamadık hala.
Parayı Libyalılar mı bulmuş Aslan abi?
Ha, Libyalılar buldu, götürdüler Mısır Emniyetine teslim ettiler. Öyle yürüdü işte paranın izi.
Vay be, demek ki insancılık ölmemiş ha.
İnsancılık ölmemiş de hayvancılık ölmüş oğlum. Sabahtan beri oturuyoruz, bir tane solucan satamadık. Nasıl olacak bu işler? Ne yapıyorsun lan sen?
Aslan abi, hayvanlar çok zayıflamış. Enine çizgi insanı toplu gösteriyormuş. Ben de enine boyuyorum ki boyuna satarız belki.
Beşer. Hakikaten sıkılıyorum abi. Yani seninle aynı ortamda aynı havayı solumaktan dahi sıkılıyorum. Samimi söylüyorum, daralıyorum ya, daralıyorum. Ya daralıyorum ya. Ben çıkayım abi, biraz hava alayım, yoksa elim ayağım birbirine dolanacak. Birisini vurmak zorunda kalacağım. Bak bir de hayvanları boyama, ben de seni boyarım, haberin olsun. Yeter.
Boya moya yok Aslan abi, sen hiç merak etme.
Yeter.
Akbaba gibi niye ayakta duruyorsun? Otur da yesene adam gibi.
Yok ya. Böyle daha iyi oluyor annem benim. Hem yediğin şeyi anında yakabiliyorsun.
Bu aralar sen kafayı da yedin. İstersen iki tur at, onu da yak.
Ay. Hiç muhatap olamayacağım seninle. Sabah neşeni bozmak gibi olmasın ama uçuşum var benim. Şık şık şık. Bay bay.
Güle güle uçan memeli.
Kükre aslanım hayır, hayır yok.